Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, inşallah iyisinizdir, haliniz, hatırınız. Biz bugün gene yollara düşüverdik arkadaşlar. Şöyle canımız sıkılıverdi. Bugün dedik şöyle bir gezelim dedik, değil mi canım?
Torunlarımızı ziyaret edelim.
Aynen.
Güla'ya gidelim. Kızımızı ziyaret edelim.
Aynen. Torunları özledik. Bugün Lina'yla Mina'ya gidiyoruz.
Evde de sıkıldık arkadaşlar. Hava da güzel.
Aynen.
Kar falan yağmadan dedik şöyle bir dolaşalım. Öyle.
Aynen.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, kızını gezmeye götürüyordu. <laughs> Biz de dedik, <laughs> biz de gezeceğiz.
Elif çok fenasın.
Sen çok fena olmuşsun da gerçekten haberimiz yok.
Değil mi kızım?
<laughs> Gözleri iyi açılmış değil mi baba yanında dura dura?
Evet yanımız.
Espri bir taraf arkadaşlar. Biz de dedik kız kardeşime gidelim, gezelim dedik. Hem de yeğenlerimizi görmüş oluruz dedik. Onlar da sevinir. Değil mi? Daha iyi olur.
Tabii ki.
Aynen aynen.
Arkadaşlar.
Lina ya var ya nasıl şimdi sevinecek.
Aradım az önce, nasıl sevindi.
Dedem geliyor. En çok lakin dedesini seviyor. Dedem dedem diyor.
Niye kıskanıyorsun ya?
Telefonu aç açmaz dedem isteyeyim diyor.
Dede yok mu?
Hemen.
Dede yok. Ondan sonra baba direkt o zaman pat suratına kapatıyor.
Mina da.
<laughs>
<laughs> Ben mi öğretiyorum Allah Allah, ne yapayım?
Mina da aynı. Mina da aynı, direkt dede.
Dede yok mu? Dede nerede?
Aynısını diyor Mina da.
Dede görünce oh.
Orada görmezse telefondan bir arayaydın kızım.
Yo, ben bastım zile, çalıyor.
Heh, tamam.
Hadi gel.
Arkadaşlar şöylece giriyoruz. Kapının girişinden içeri gene şey ufak şifre var. Orası açıldı. Şimdi gene şöyle bir dur.
Asansörde de birinci kattan gideceğiz biraz. Bekleyelim bakalım.
Dur.
Biraz geç gelecek ama gelir hemen.
En iyi.
Boştaysa gelir.
8'e geldi. Şöyle.
Ne?
Kucuk.
Anne kafası.
Ay, ay, dur, kurban olurum ben sana Elif. Tut bir şunu. Kurban olsun anneanne. Dur az açayım yavrum. Ne yapıyorsun kızım? Açalım mı açayım?
Lina. Ben geldim yine.
Teyze sana salacağım diye.
Arkadaşlar kapının önünde. Kimi bekliyoruz? Lina, kimi bekliyorsun kapının önünde? Minoş. Kim gelmiş Mina?
Annem bir
Evet. Kim gelmiş?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Nasılsın yavrum? Bakayım sen de gel. Gel sen de gel.
Dede torun kavuşması.
Gel. Ay ay kaçtı.
Kaçtı evet.
Getirenim yok.
<laughs> Ne yaptınız? Oo, kim gelmiş Lina?
Dede.
Dede.
Dede mi gelmiş?
Dedenin adı ne kızım?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Dedenin adı... Ne yapıyorsun dedesi? Sor bir kızıma.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Hasret gideriyoruz değil mi?
Kim gelmiş kızım?
Oo.
Oo, ne yaptın böyle? Çok güzel olmuş.
Ellerini de boyamış dedesi, gördün mü?
Bakayım içinde de var mı? İçinde yok mu?
Yok, oje sürdük tırnaklarımıza.
Yüzünü de boyamış baksana. Buralarda yüzünü boyamış, ellerini boyamış.
Ne? Yüzüne sürme kızım kız. <laughs>
Gösterdin mi?
Dede.
Kocaman sarıl dedeye. Öp hadi.
Oh.
Ay, Mina koş annem sen de.
Mina gel. Dede dede diyordun ya sen de.
Bir de bakıyor. Kim aldı kızım elindekini?
Anne, baba aldı.
Gerçek mi?
Hı hı.
Duman seni sordu Lina.
Niye?
Duman dedi Lina ne yapıyor dedi.
Ha.
Duman seni özlemiş.
Ya.
He.
Bir de ben de özledim.
Dumanı özledin mi yavrum?
Evet.
Gerçek mi kuzum? Ben seni özledim geldim ya. Dede de gelecek. Dedenin işi var. Dede gelecek şimdi birazdan. Dede dedi Lina'yı özledim dedi. Bir yere gidip gelecek deden.
Oh, aşkım. Özledin mi teyzeyi?
Ya Duman. Elif.
Ha.
Duman Lina'yı sordu değil mi?
Evet.
Bak. Bak.
Bu çok kime benziyor bakayım be.
Kim almış? Sordun mu teyzesi?
Baba aldı.
Babası almış, annesi, ama teyzesi.
Sen yüzünü de mi boyadın?
<laughs>
Bu yüzü de boyamış.
<laughs> Kim boyadı oraları kızım?
Ne?
Kim boyadı yüzünü?
Kendin mi boyadın?
Sen mi boyadın? Hani Mine boyadıydı seni?
Bakalım bir. Bir bakalım nerelerini boyamış.
Hani Mine boyamıştı?
Bakalım nerelerini boyamış.
Ne yapıyorsun?
Bak büyüdüm.
Aferin benim kızıma.
Gülay kız arkadaşlar.
Çok habersiz.
<laughs> Gülay Mina'yı uyutuyordu.
<laughs> Niye bir anda çek?
Daha doğrusu emziriyormuşmuş yani.
Güzel gözüküyor muyum?
Lina'yı karşıladık. Değil mi kızım?
Evet.
Aynen. Ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim anne. Sarılamadık ki daha. <laughs> Süt alamadı Lina'dan.
Kocaman bir sağlak gel kızım. Oh.
Yana çek.
Tamam, seni de çekiyorum zaten teyzeciğim.
Lina, anneni özledim ben. Lina, anneni özledim kızım.
Mina.
Anneni özledim kızım ben.
Evet.
Götüreyim anneni.
<laughs>
<laughs> Götüreyim mi yavrum?
Sana da sarılayım.
Niye?
Kıskansın bizi diyormuş. <laughs>
<laughs>
Biz görüşeli ne kadar oldu?
Şey, vazelin sürdüm mü?
Olsun.
Yanağına geçmiş olabilir.
Şey olmaz. Ne kadar oldu?
Parfümlü parfümlü koktun güzel güzel.
Biz ne kadar oldu görüşelim? Fazla olmadı. Ayrı kalalı.
Bir hafta falan oldu.
Evet.
Geçen ha, burada haberim var.
Kaçtım geliyorum bu tarafa.
Ha, keşke her gün gelse. Dedim.
Her gün uzak.
Bugün de dedim ki keşke dedim.
Ha.
Annemle dedim Elif ablam gelse de dedim bir şey olsa. Yani tablomun
Şimdi
O gün yine.
yanına gitse.
sade biz ne yapacaktık bugün var ya, biz aslında evde kalacaktık. Baktık babanla baba kız gezmeye geleceklerdi. Ondan sonra Elif dedi böyle böyle Gülay'a gidelim dedi. İyi dedim. Baban da tamam o zaman dedi.
Bunlar ne yapıyorlar biliyor musun?
Aslında getirecekler.
Hastaneye gittim, hastaneden çıktım. Benden önce anneannemlere damlamışlar.
Ne zaman?
<laughs> O gün aynen.
O gün mü?
O gün o gün.
Hmm.
Hemen bunu aldık. Haber da vermiyor. Çıktım deyin. Getirecekler deyin.
Niye bana gelirdi? <laughs>
Yok zaten bir gün önce size haber değil miydi?
Bir hafta oldu bu. Sana geldi ya, bir gün öncesi geldi.
Aynen. E gelsin bende de bir hafta kalsın olmaz mı? Bana da iyi gelir.
Kalsın canım. Kalsın, ne olacak, bir şey olmaz.
Yok o gün aradım da zaten midem çok kötü ağrıyordu, o yüzden dolayı. Gelecektim yoksa yine de.
Bana da iyi gelir, ablama da iyi gelir, çocuklara da iyi gelir.
Aynen aynen.
Evet.
Lina sen ne yapıyorsun kızım?
Yine evcilik oynuyor şu anda.
Lina? <laughs> Yerim seni yer. Buraları kim boyadı kızım? Kim boyadı? Kim yaptı?
Ben yaptım diyor.
Kim yaptı anneciğim?
Ben yaptım.
Sen yaptın. Dedeyi özledin mi? Dede birazdan gelecek. Dedenin işi var.
Dedesi gelecek.
Nereye gidecek?
Dedenin işi var. Ha, amcan gele bir uğrayacak. Amcan gelirken aradı da. Oradan geleceğim dedi.
Onlar yanına, oraya yanına, onlar yanına uğrayacak, ondan sonra gelecek.
Lina bir iki saat sonra gelirim dedi. Değil mi kızım? Ben Lina'yı çok özledim. Mina'yı da özledim. Onun için geldim kızım.
Yine uyumuş.
Lina.
Ayşe'yi yakacağım mı gidecek?
Evet.
Aha.
Hmm.
Lina kahve mi pişireceksin kızım bana burada?
Aynen.
Evet.
Ay kahve pişirecek kızım. Kahve pişirecek Lina. Burada bize kahve pişirecek. Biz de kahveyle içeceğiz.
Onlar kesin oraya Lina toplamıştır oyuncaklar.
Lina aynen aynen oyuncaklarını koyuyor böyle. Aynen.
Lina sen topladın yine oyuncaklar oraya. Mina'ya vermiyor ki.
Aynen.